Mesnevi Hubab 74. İlmi muhitten inikas eden kader, her şeyde Esma-i Nuriye'den bir hisse tersim etmiştir. Her şeyin vücudu kün emriyle bağlı olduğu gibi, bütün eşyanın icat ve sonradan ihyaları bir nefsi vahidenin icat ve ihyası gibidir. Üçüncüsü, ilmi muhitten inikas eden kader her şeyde Esma-i Nuriye'den bir hisse tersim etmiştir. Kader, Cenab-ı Hakk'ın ezelden ebede her şeyi ilminde takdir etmesidir. Her şeyde kaderin sayılamayacak kadar çok delilleri vardır. Dördüncüsü, İnnemâ emruhu izâ erâde şey'en en yekûle lehu kun feyekûn mâ halkukum ve lâ ba'thukum illâ kenefsin vâhide. Bu ayetlerin sarahatine göre her şeyin vücudu kün emriyle bağlı olduğu gibi bütün eşyanın icat ve sonradan ihyaları bir nefsi vahidenin icat ve ihyası gibidir. Demek icat Cenab-ı Hakk'a isnat edilirse bu kadar rahat ve kolay olur. Kün emrini Allah'ın irade ettiği şeyin süratle vücuda gelmesi şeklinde tarif ediyorlar. Yani bir şeyin irade edilmesi sanki ona ol emri verilmesi gibidir. Bunun çok küçük bir misali insanın işlerinde de kendisini gösteriyor. Elimizi kaldırmayı irade etmemizle birlikte sanki ona kalk emri vermiş oluyoruz. Elimizde hemen yukarı kalkıyor. İlahi icraatların hepsinde Allah'ın takdiri ve iradesi görülür. Bu takdir bazı şeylerin bir anda olması şeklinde görülür. Ruhun yaratılması gibi. Bazılarının ise kademeli olarak yaratılması şeklinde tecelli eder. Bedenin yaratılması gibi. Birincisine ibda, ikincisine inşa deniliyor. Okuduğumuz bir tesbihten melek yaratılması ibdaya örnek olabilir. Allah'ın irade etmesiyle birlikte melek hemen vücuda gelir. Yani ol emrini alır ve olur. Suyun, toprağın ve diğer unsurların bir çiçek olmasında da yine ol emri söz konusudur. Allah bu unsurlara sanki çiçek ol emri vermiş ve onlar çiçek olmuşlardır. Elimizi kaldırma örneğinde elimiz kalkmayı kendisi irade etmediği gibi bu unsurlar da çiçek olmayı kendileri irade etmiş değillerdir. O halde bu oluş kün emriyle gerçekleşmiştir. Nur külliyatında eşyanın yaratıldıklarında daire-i ilimden daire-i kudrete geçtikleri nazara verilir. Yani eşya yaratılmadan önce de Allah'ın ilminde mevcuttur. Allah'ın irade etmesiyle kudret dairesine geçerler ve kendilerini gözle gösterirler. İşte bu geçişler hep kün emriyle gerçekleşir. Buna göre kün emri yok olan bir şeye değil, ilim dairesindeki eşyaya verilmekte ve eşya bu emirle derhal kudret dairesine geçmektedir. Ama esbaba veya eşyanın kendilerine isnat edildiği zaman bütün ukalanın ve eblehlerin hükümlerinden neş'et eden muhalatı kabul etmeleri lazım gelir. Mesela Bir meyve yiyoruz, bir süre sonra ondan hücreler yaratılıyor. Hücrenin kendi kendine olduğunu iddia edenler o hücrenin henüz yaratılmadan kendisine ol emri verildiğini kabullenmiş oluyorlar. Hücrenin yaratılmasını sebeplere, yani o meyvenin özelliklerine, insanın onu çiğneyip yutmasına, midenin onu yoğurmasına verenler de hücreye ol emrini bu sebeplerin verdiğini iddia etmiş olurlar.